Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fasbir ala ma yekulun ve sebbih bihamdi rabbike qabla tulu'i'ş şemsi ve qabla gurubiha ve min ana'il leyli fesebbih ve atrafan nehari lealleke terda. Sadakallahul azim.
Yüce Allah ayeti kerimesinde şöyle buyuruyor. O halde onların söylediklerine sabret de güneşin doğmasından önce de ve batmasından önce de Rabbini hamd ile tesbih et. Hoşnutluğa erebilmen için gece saatlerinde ve gündüzün etrafında da tesbih et.